Bugün arkadaşlar yine Minecraft Survival'dayız. Bugün arkadaşlar bir şey oldu. Ne oldu? Tabii ki de okullar açıldı. Bu duruma memnun olan kimseyi görmedim. Neyse. Bana oğlum köylüymüş. Kargolem sandım. Diyecektim de oyunda bug mu oldu diyecektim. Sonra da o şeymiş. Kırmayın lan artık. Ver. Ha tamam. Şimdilik Bitmalight'tan çekiyorum. Ha, Bitma şeyi yükleyeceğim az sonra. Tabi ses kapalı falan, arada bir sesim gidiyor. Şu anda gitmesi de video çöp olmuşsa yemin edeyim. Diyorsunuz ki Mobizen, şimdi diyeceksiniz Mobizen'den çekseydin. Abi Mobizen'de kastı biraz. Yani biraz telefon şey oldu. O yüzden ben de buna geçtim. Bu videoyu hızlı bitirmek istiyorum. Derseniz öyle. Eğer YouTube'da sesim gelmiyorsa söyleyin. Direkt sessiz neden? Bana küfür falan etmeyin. Söyleyin, ben de çaresine bakarım. Yine kestim. Şimdi eve gideyim.
Bu yemekleri pişireceğim evde. Bunu buraya. Bunu buraya. Ortaya crafting table. Şunu koy. Alta da bunlardan koy. Bayağı varmış. O bir şey, biz de bir dışarıya bakalım. Şuradan. Gördüğünüz gibi şanslı olarak köyde başladı. Ve hızlı bir şekilde demir set oldu. Bence pişmiştir. Yani birkaç tane. Birkaç tane bile değil. Hepsi pişmiş. Yiyelim şunu. Tamam. Şuraya da yatağı koyalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.